Burada kızları varmış. Kızım demiş gel gemiye binelim gidiyoruz. Kız deniz kumları oynarken anneleri gitmiş. Burada köpek balığı var biraz zaten. Köpek balığı da onu yiyecekmiş. Kızı da yani help yardım demek. Yardım istemiş. Sonra annesi kızım demiş. Böyle fenerle gemiyi bulmaya çalışmış.
Peki annesi nereye bırakıp gitmiş kızını?
Ama normal bırakmayacakmış. Kızım gel gemiye biniyoruz demiş.
Şimdi annesi nerede bu resimde?
Gemide.
Gemide kızını orada tek bırakmış.
Ama olduğunu bilmiyordu.
Neyi? Ha, gemiyi mi görmemiş yoksa arkasından geliyor muymuş? Nasıl yani?
Yani kızı duymamış annesinin konuya oynarken.
Annesi nasıl onu bırakıp gitmiş, gemiye binmiş?
Sanıyormuş arkamızdan geliyor.
Peki gemi hareket etmiş mi? Kızını orada mı bırakmış annesi?
Bu kadar burada da fenerle gemiyi bulmaya çalışmış.
Annesi bir şey yapmamış mı kızı?
Dönmeye çalışmış ama dediler ki bir daha dönemeyiz, çok uzaklaştık. Tabi burası biraz daha uzak. Burada.
Annesi gemiyle devam etmiş gitmiş yani.
Ama sonra geri dönecek. <laughs>
Ama o köpek balıkları varmış. Yok, annesi bence bırakıp gitmez.
Gelecek.
Hiçbir anne evladını bırakır mı?
Hayır ben arkasından görüyormuş sanmış. Arkasından gitmeden tabi burası çok uzakmış. Daha çok uzak mı sanmış. Burası deniz olduğu için deniz yaptım. Gemi de tabii onun isteğine döndüremez değil mi? Sonra
Döner bence. O anne o gemiyi gerekirse kaptanı oradan aşağıya atar. Gider kızını alır, hiç anne kızını bırakır mı?
polise şikayet eder ya sana ne?
Etsinler. Kızını kime bırakacak orada, denizin orada?
Yok sonra geri dönecekmiş hemen oraya gidince.
Ama olur mu öyle öyle hemen gidip geri gelmek?
<laughs>
Ya o gelene kadar bir şey olursa?
Yok burada çadır var.
Olabilir.
Çadırda yatar. Ay. Zaten isim ya gerçekten.
Gerçek değil mi?
Evet.
Ay. Peki ben bırakır mıyım seni hiç?
Aa,
Bırakmaz mıyım?
bırakmazsın da sen yüzmeyi bilmiyorsun. Değil mi? Değil mi?
Olsun, boğulurum ama gene bırakmam seni orada.
Sen havuzda yüzebiliyorsun. Denizde nasıl yüzemiyorsun?
Ben denizde de yüzebiliyorum.
Sen demiştin ya ben yüzemiyorum.
Ben başkaları olunca yüzemiyorum.
Niye?
Çünkü bir kere korkmuştum ama çok zora kaldığımda.
Niye korkmuştun?
Çünkü amcam beni boynundan alıp böyle denize batırmıştı böyle.
Hangi anne?
Nurullah amcam.
Sen onu tanımıyorsun peki. Bir kere mi iki kere mi ne gördün? O yüzden korkmuştum ama sonuçta sizi denize ben sokuyorum.
Ama bu sefer sen de yiyorsun.
Tamam.
Sen tanımadığın insanlar kayışmaz ki.
Evet. O kurban olayım.
Sen çekiyor musun? Sen çekiyor musun?
Evet.
Niye çekiyorsun?